Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu ülkeyle oynamayın serimize hoş geldiniz dostlar. Bundan sonra Age of History'de oynanmayacak ülkeleri bu başlık altında toparlayarak size bir video sunmaya çalışacağım dostlar. Öncelik olarak da Kuzey Kore'den başladım. Çünkü Kuzey Kore ile eğer oynamaya çalıştığınızda kim yok sizi yakalarsa sen benim ülkemde nasıl oynarsın deyip sizi halı sahada döver. Veya da oynayan birisini görüp izlemeye çalıştığınızda sen benim ülkemi nasıl izlersin deyip sizi yine döver. Ama YouTube hariç, parantez içinde, çünkü orada YouTube yasak. Bu da benim size bir jestim olsun arkadaşlar. Dilerseniz oyunumuza yavaştan başlayalım dostlarım. Öncelik olarak buradan Japonya'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki bir milyon yüz yetmiş iki binlik bir nüfusumuz varken seksen yedi bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlarım. İşte daha sonrasında ise sekiz buçuk askerimizi derken aynı şekilde ise vergilerimizi ve malları şöyle standart kurumlarına çekeceğim. Kuzey Kore bu arada gerçekten hiç dünyada ziyaret edilmeyecek ülkelerden birisi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Güney Kore'nin sınırına yap, yapmacık evler dikerek burada aslında mutluluk var şeyini gösteriyorlar ama insanlar akşam saat yirmi sıfırdan sonra elektriğini kapatıyorlar ve sularını da aynı şekilde iki yüz saatliğine kapatıyorlar. Arkadaşlar burada bir diktatörlük var. Yani ülke karakol olmuş durumda. Bu sizde tanıdık geldi mi? Evet, bana da tanıdık geldi. Şimdi bizim öncelik olarak Kim Jong'un bir hayali var. Bu hayal Güney Kore'de de var, Kuzey Kore'de de var bu arada. Kore İmparatorluğu. Kore İmparatorluğu'nu kurmak için Güney Kore'nin ve buradaki bir Jeju adası özel hükümetinin topraklarını almamız gerekecek. O da zaten burada. Bunları aldığımız anda Kore İmparatorluğu'nu formlamış oluyoruz dostlarım. Kim Jong'un hayalini geçirmeden önce hayata insanlar mutsuzmuş. İnsanların mutsuzluğunu ben Kim Jong olmadığım için artıya çekeceğim. İnsanlar mutlu olsun arkadaşlar, değil mi? Onların da biraz mutlu olmaya ihtiyacı var. Adamlar bakın şöyle bir şey söyleyeyim ha, hazır mısınız? Yani inanmayabilirsiniz ama şurada denizler var gördüğünüz gibi. Ve burada insancıklar var. Arkadaşlar buradaki insanlar denize giremiyorlar. Sebebi yasak. Yani yasak. Allah'a şükür ben buradayım. Bak Çin'de şurada yaşıyorum. Do, Do, Dandong'da yaşıyorum. Size buradan video çekmeye çalışıyorum. İşte bak bu da benim size jestim. Beni yakalayamazlar. Ee, şimdi arkadaşlar paramızı şöyle basalım. yetmiş bir bin. Hemen şöyle vergilerimizi yeniden açıyorum. Ne sandın kardeşim? Biz de Kim Jong'un ajanıydım Allah arkadaşlar ben. yüz elli dörtlük mutluluğumuz oldu. İlk öncelik olarak buna savaş açacağım. Bu kimin vasalı? Güney Kore'nin e, vasalıymış. O yüzden buna bir savaş açmayalım. Öncelikle etraftaki küçük devletleri toparlayalım. Çünkü Güney Kore'nin ekonomisine yetmiyor arkadaşlar ekonomimiz, görüyorsunuz ki. O yüzden öncelikle bir Tayvan. Tayvan ekonomisi kaç? elli üç bin. Gelin bir Tayvan'a bir savaş açalım. Bu arada bunun ekonomi şeyi falan mı? Tamam, yok. Şimdi öncelikle buradan hemen asker basacağım. Arkadaşlar buradaki askerler bize yetecektir. Bu arada açıklama kısmında yan kanalımın linki var. Yan kanalı aşağıdan takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benden Airport Universe dört, Hearts of Iron dört gibi oyunlar istiyorsunuz veya da farklı oyunlar. Her birini o kanala atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Düzenli olarak her gün video atıyorum. Gidip bir bakarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok uğraşıyorum videolar arkadaşlar. otuz veya kırk dakikalık videolar oluyor bazen. Yani uğraşılıyor. Gelirseniz mutlu olurum. iki bin abone olacağız orada da. Bu arada buraya askeri gücümüz yetmedi.
Ben ya da yetecek mi? Kim Jong-un füzelerini at-, ateşlesek arkadaşlar, ne yapsak? Ee, şöyle hemen askerleri dağıtıyorum. Evet, yüzde doksanını aldık. Lakin bir barış yapsam. Evet, bir barış yapacağım. Eğer arkadaşlar barışımız başarılı olursa tamam. Şimdi Tayvan'a tam bir çıkarma atabilmemiz için öncelik olarak biraz daha asker çekmemiz gerekiyormuş anladığım kadarıyla. O yüzden Kim Jong-un istihbaratı başarısız da sonuçlandı görüyorsunuz ki. Bu arada bu Kuzey Kore'de size bilmediğiniz, eğer biliyorsanız da bil-, yine bilmediğiniz bir bilgi söyleyeyim bilmeyenler için. Burada şu an yüz iki yılındalar arkadaşlar. E, bu devletin kuruluşundan itibaren yüz yıl önce mi ne bir adam kurmuş işte. Yani normalde daha önce eskiye dayanıyor ama o devletten itibaren arkadaşlar o adamın doğum yılından itibaren saymaya başlamışlar yılları. Enayiler. İşte enayi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. E, iki bin yirmi bir değiller onlar. Şu an yüz iki yılındalar. İnsanların çoğu internet diye bir şey bilmiyor bu arada. E, yani garip. Ona Güney Kore'de ise refah üstün. Refah, Allah'a şükür orada bir refah var. Şöyle dağıtalım. Evet şöyle bu arada arkadaşlar ülkeye turist girerseniz, yani girmeniz bu arada çok zor. Eğer olur da girmeyi başarırsanız da şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Sadece belli bir yerleri size gezdiriyorlar. Yani ülkenin hiçbir yerini fa-, belli bir seçilmiş yerleri gezdiriyorlar. Zaten gezecek bir yerde yok bunların. Bunlar biraz fakir arkadaşlar. Parayı bile zor buluyorlar. Kendi paraları var. O paralar da yetmiyor yani onlara. Peynir kemiriyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle asimilasyonlarımızı yapacağım. E, Tayvan an itibariyle aldık. Artık Tayvan'a da bir ülkeye sokağa çıkmama yasağı ekliyoruz. Sokağa çıkma yasağını ekliyoruz ki insanlar çıkamasınlar. Bu arada orada, e, arkadaşlar şey var. E, nasıl desem, insanlar çalışıyor ya. İnsanlara çalıştıkları parasının yüzde ikisini veriyorlar. <laughs> O da ekmek su. Yani bu, bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi, e, Tayvan'da topraklarımıza kattık arkadaşlar. Lakin şöyle bir şey yapmamız lazım. yüz otuz yedi bine, e, yüz otuz iki bin biraz daha gelişmemiz lazım. Yani sıfıra sıfır oynamak istemiyorum bunlara karşı. O yüzden aşağı taraftaki küçük devletleri de topraklarıma katabilirek Papua kırk iki bin. Bunları almam lazım. Ee, arkadaşlar bu arada yan kanalımı az önce sizlere bahsetmiştim biliyorsunuz ki. O kanala özel bir de Discord sunucusu açtım. Yani diğer sunucuma göre daha aktif bir şekilde akıyor. Ee, oraya da beklerim sizlere de. Gelirseniz mutlu olur. H O I dört R P yayınları falan yapacağız. Sizi o yanımızda görmekten mutluluk duyarız. Yayınlara çıkmak falan istiyorsanız tabii ki de. Ee, yüz otuz bin paramızı şöyle yapalım. yüz otuz bin neden yüz otuz bin bilmiyorum. Bu arada bu Çin'in ismi niye piksel piksel lan? Evet, Kuzey Kore'den an itibariyle asker çıkartacağım arkadaşlar. Papua Yeni Gine'ye de bir e, insanları bir götürelim. Oraya insan, bakın insanların hiçbirisini denize sokmayacağım. Keşke böyle Age of History'de karar verme butonu olsa ya. Vallahi arkadaşlar karar verme butonu olsa da gidip bir karar verebilsek. İnsanlar denize girsin mi? Girmesin. Öyle kararlar yok maalesef. Yok. Evet, askerleri şöyle dağıtacağım.
Ee, bu arkadaşlar bir kısım askeri buraya. Bir kısmı da buraya. Ee, siz bu videoyu izlediğiniz büyük ihtimal ben yan kanala Age of History Hearts of Iron dört videosu atmışımdır. Arkadaşlar İtalya'ya bir çıkarma atmışım. Şaka yaptım. Şaka. Şaka şaka. iki bin yüz doksan bir. Evet, askerlerimizi buraya yolluyorum. Papua Yeni Gine'ye çıkarma atıyoruz arkadaşlar şu an. Ee, lakin oralara bir ufak bir direniş grubuyla karşı karşıyayım. Onu çözeceğim, merak etmeyin. Evet, şöyle bir askerleri dağıt. Papua Yeni Gine'ye çıkmak başarılıyla bir sonuçlandı. Gerçekten çok güzel oldu. Bu arada gidilecek yerlerimi size söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu yaz Allah nasip ederse Ukrayna. Şakalı gezmek için. Daha sonrasında Almanya. Belki Almanya'dan geri gelmeyebilirim. E, çünkü Türkiye'de yaşamak çok stresli. Arkadaşlar Türkiye'deki dünya genelinde en çok ölüm hangi e, genç nüfus, ha, pardon nasıl denecek ona? En erken ölüm oranı yüz, Türkiye'de. Yani insanlar altmış yetmiş yaşına geldiği anda ölüyorlar ama Amerika, Amerika'daki bir adam yüz yaşını bile görebiliyor rahat bir şekilde. İşte farkımız tarzımız kardeşim. üç beş şunları şöyle al. Arkadaşlar şurası daha değerli ya. Ben bunları niye alıyorum ki? Use your brain. Gel bakayım. Neyse ver ya ver. Alamıyorum bak, geriye alamıyorum. Hadi bakayım bu kadarını bırakacağım. Evet, bu kadar ekonomi yeter mi? Yetmezse biraz daha savaşacağım. Yetmez, hala yetmez. Biraz daha yetirmemiz lazım. Ya şunu tam bir topraklarıma katarsam çok havli olabilirim ya. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bu ülkeyle oynamayın. Bundan sonraki ülkeye hangisi olacak biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben size söylerim. Discord'da yazarım, merak etmeyin. Bakayım kaç tur var? on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Bu arada bu video size büyük ihtimal bin seksen p altmış F P S gelecek. Çünkü biraz bu sefer videoyu çok erken çektim arkadaşlar. Eskiden yani YouTube bir tek bende yapıyor galiba bunu ya. Diğer kanallara baktım da hiçbirisi böyle bir soruna karşılaşmamış. Ama işte arkadaşlar, yani o soruna karşılaşmamıza rağmen deli dehşet güzel bir izlenmemiz var. Yani güzel, hoş. Sen bana bak ha. Şş. Alırım seni ha. Lan. Aa arkadaşlar buraya gizli bir adam geldi. Bunları hemen öldürelim. İşte ülkeye mesela siz bu ülkede yaşıyorsunuz, tamam mı? Bak hazır mısınız? Bu ülkede yaşadığınız zaman kaçmak istiyorsunuz arkadaşlar. Kuzey Kore'den kaçmak istiyorum mesela diye, diyebilirsiniz kendinize. Kaçamazsınız. Kaçarsanız e, halı sahada onların bir meşhur halı saha, halı sahaları var. Orada sizi döve döve öldürürler. Yani onun kötü anlamı vardı arkadaşlar. YouTube yasakladığı için söyleyemem onlara. Yani kanun gereği. İşte anladınız siz ne yaparlar ne ederler. Evet. Şimdi askerleri şöyle çekiyorum.
Şimdi sağ üstten hemen turnuvalarımızı hızlandıralım arkadaşlar. Güney Kore fethi bizi beklesin. Güney Kore'yi de fethettiğimiz an ben buna işte ben buna savaş derim. Güney Kore beni bekle, ben geliyorum. Şimdi Güney Kore <laughs> lan Kim Jong da Güney Kore'yi kandırıyor. Sınırda şuralara evler dikmiş arkadaşlar. Modern evler. Güzel evler yani insanların mutlu olacağı evler dikmişler ama hepsi maket. Gerçek ev bile değil lan. Yani gerçek ev olup içi boş olsa tamam. Adamlar gerçek ev bile dikmemişler. Maket ev. Yağmur yağdığında Hmm. Niye böyle oldu ya? Arkadaşlar niye böyle oldu ya? Bu niye böyle oldu kardeşim? Başkent ayarla. Şuraya bir medeniyet seç. Böyle olmaması lazımdı ya. Neyse dur, kredi alalım. Kim Jong arkadaş bak ben size ne dedim? Ekonomi yetmeyecek dedim ya. Ekonomi yetmedi gerçekten de. Oğlum adam hayvan gibi asker basmış ya. Bak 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 bak. Arkadaşlar şöyle barış müzakereleri yapacağım. Lan niye böyle oldu? Yes yes okey mi dedik acaba, anlamadım ki. Aa, Kore İmparatorluğu için biraz daha toprak lazımmış bize gibi geliyor ama. Ee, ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Olay operasyon basit. Kendimize bir toprak çekeceğiz. Şuraya mesela onlara ulaşılmaz bir toprak. Gelin yapalım hatta. Abimizin bizim topraklarını yemesini bekleyeceğiz. Eyaletlere verelim. Gel kanka al şu eyalet. Kaydet. İnşallah bu bize sonrasında savaş açmaz. Şu an bana karşı bir barış yapmasını bekliyorum. Abi sen inşallah bak özgürlük falan basma, tamam mı? Senden vergi de almayayım ben de. Oyunumuzu hızlandırıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal bende barış yapacaklardır. Eğer yapmazlarsa keyifleri bilir. Ama yapacaklar. Sen benden özgürlük arzusu. Şundan çok korkuyorum ya. Bunun şeyi var, bize sizde tanıdık gelmiştir. Genelde iç savaş arkadaşlar özgürlük falan basıyor. Özgürlük. Ekonomilerimiz yani benim ekonomim ondan daha üst. Hadi la barış yapalım. Hayır öyle bir şey yok. Sıra bende, gel. Niye böyle la? Arkadaşlar toprakları verdi verdi olduk ya. La oğlum şş, toprak ver toprak. Torpak la. Kaptırdık iyi mi toprakları? Topraklar gitti arkadaşlar. Neyse aşağı taraf, aşağı taraf bende hala. Ben, ben bunun pe- peşini bırakmam. Bekle dur, ben bunun peşini bırakmam. Başkent gitti ya. Az asker basalım mı? Şu vasalımızı ilhak edelim dur be. Ulan Güney Kore benden daha güçlü çıktı la. Ya keşke dedim arkadaşlar. Keşke ya. seksen iki bin ekonomiye düştük. İyi mi? Onların, onlarınki kaç?
yüz kırk yedi bin. Neyse bak bunu alırım. Önce bir vasalımızı ilhak edelim. Vasalımıza bir savaş açalım arkadaşlar. Ya niye böyle oldu ya? Yes yes okey mi dedik acaba? Şu vasalımı bir temizleyeyim de. Allah arkadaşlar. <laughs> Toprakları verdik ya. Kuzey Kore. Şşş, ne oluyor lan? otuz bir askerli adam toprak alıyor ya. Şuraya da asker çekeyim de bari. Asker de çekemiyorum ki, hareket puanı yetmiyor. Nereye gideceksin şimdi? Gerçekten mi? Limanımız yok mu? Arkadaşlar liman yok bu ülkede. Başkent taşı. Yeni başkentimiz ee, Allah senin belanı vermesin değil mi? La ben, bana da izin ver. Ben de çıkayım hadi. Başkent taşıma değil de bir liman yapayım şuraya ben de. Daha de e, liman on yedi bin para lazımmış. Senin senin var ya, her yere toprakta asker dağıtıyor. Seni gebertir. Bu adamı ben döverim ha. Şöyle bakayım mı? otuz iki bin ekonomim var. Bence benim askerler bu kadar seni yer ya. Sen bir geç bakayım be. Aç hocam savaşı. Yeter be. Beni tek mi zannettiniz hocam siz? Tamam, Japonya'dan önce üşüştüm abi buraya. Az asker bas. Ehehe. Boss geri geldi. Boss geri geldi. Hadi bakayım. Hadi bakayım, bu bize yakışır. İşte boss'un geri dönüşü arkadaşlar. Her yeri aldık. Hemen şu lanet olası vasalla bir barış yapalım. Şunda bir top. Bak bak gördüm. Gördüm gördüm. Olta geldi. Olta gitti olta. Uyuyan Ivan'ı geri uyandırdılar. Ekonomimiz geri düzeldi arkadaşlar. Hikaye yine iyiyiz, yine iyiyiz bak. yüz kırk altı bine yüz elli iki bin. Ulan seni ben yemez miyim şimdi? Bekle.
Evet arkadaşlar, sonunda fethettim ya. Bu ne ya? Kardeşim bu ne? Sonunda arkadaşlar. Gerçekten bu ülkeyle oynamayın. Yasak arkadaşlar. Bu ülkeyle oynamak yasak ya. Al şu toprakları ver. Ver Allah'ın cezası ver. Oh be Kuzey Kore. Ne gerekiyor? Maliyet mi? Arkadaşlar para yok. Kredi çeke çeke para kalmadı ki ülkede. Çek abi. Şunlar, şu askerleri de sil. Yemin ediyorum şu askerleri elimde tutmak için elimden geleni yaptım ama tutulmuyor arkadaşlar. Tutulmuyor ya. Ülkede isyan çıkacak abi. Adım gibi eminim. Ee, şöyle biraz tur geçelim abi. Yeter hadi hızlı hızlı hızlı. Isyan, isyan çıkması. Tek isyan çıkmasını istemiyorum. Kore İmparatorluğu'nu formladım sonunda. Evet arkadaşlar, bir sonraki bu ülkeyle oynamak yasak serimizin ikinci bölümünde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bizi destekleyebilir. Ve aynı şekilde ise e, yan kanalımıza da gelerek Hearts of Iron dört R P'lerine ve multilerine katılabilirsiniz dostlarım. Veya da video izleyerek bizi yine destekleyebilirsiniz dostlarım. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.